Size kocaman bir merhaba arkadaşlarım. Evdeyiz. Ben de evdeyim. Muhtemelen siz de evdesiniz ve canınız çok sıkılıyor. Ama bu video sizi çok eğlendirecek. Bugün beraber hem hem eğleneceğiz hem öğreneceğiz arkadaşlar. Yanımda da böyle minik bir kaplumbağa var. Bu da yazık. Ben üzülmeyeyim diye almış beni ama ben niye üzüleyim ki? Neyse hadi saymaya başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci kez tekrar edelim bunu, çok eğlenceli geçiyor. Yapamıyorsanız üzülmeyin, bana kulak verin. Dinleyin sadece, söylemeseniz de olur. bir, iki, üç, dört, beş. Bu eksik kalmıyor beşte, unutmayın bunu. altıda diğer elimiz de devreye geçiyor. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet arkadaşlar, sizleri çok tebrik ediyorum. Lütfen şu günlerde birazcık evde kalın. Sonra zaten sırf parklara biz çıkacağız. Merak etmeyin, o parklara çıkacağız ama azıcık evde kalalım. Sağlığımız için, mutlu bir yaşam için, daha çok parkta durmak için lütfen daha çok evde kalalım. Koronavirüsü tez vakitte yenmeyi diliyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıkla kalın. Sevdiklerinize selam. Konuşamadım pek ama haydi bay bay can dostlarım.